Merhaba, bu videoda artık kalıtımı cidden anlatıyoruz. Önceki videoda default değişkenleri anlatmıştık. Çok uzun sürünce bu videoya sarksın dedim kalıtım kısmı. Şimdi kalıtım kısmında dediğim gibi bir sınıf diğer sınıftan bütün özelliklerini ve metotlarını kalıtım yoluyla alıyor kendi üzerine. Tabii onu yapmak için tek sınıfımız var şu an. Bir sınıf daha açalım buradan. Mesela telefon sınıfından sonra bir iOS sınıfı olsun. İşletim sistemi olan iOS, hepimizin bildiği tabii. Bir de hepimizin yine bildiği en sık işletim sistemlerinden olan Android sınıfı olsun. Şöyle Android diyelim. Şimdi iOS'ta da Android, iOS cihazlarda da Android cihazlarda da bu telefon sınıfında olan özelliklerin hepsi ortak olarak var. Ekran boyutları, batarya kapasiteleri, işlemci hızları, aslında buradaki işlemci hızı kısmı tabii. Modelleri olsun, kamera çözünürlükleri olsun. Hepsi mevcut bu cihazlarda. Fakat ikisini birbirinden ayıran en büyük özellik hepimizin de bildiği gibi neleri? İşletim sistemleri. Birinin iOS, diğerinin Android. Şimdi mesela öncelikle bir özellik girmeyelim bu ikisine de ama şöyle bir şey yapalım. iOS diyelim. iOS'tan sonra eğer iki nokta koyarsanız ve kalıtımı alacağı sınıfı yazarsanız o da telefon sınıfı. Şu an iOS sınıfında telefon sınıfındaki bütün özellikler ve metotlar aktarıldı iOS sınıfına kalıtım yoluyla şu şekilde aktarmış olduk. Onu da şu şekilde gösterelim hemen. Telefon 3 diyelim. Onu demek için tabii ki öncelikle sınıf adını iOS telefon 3 new iOS dedik. Şimdi iOS sınıfında hiçbir şey yazmamış olmamıza rağmen kalıtım yaptığımız için telefon 3 nokta dediğimiz anda telefondaki bütün özellikleri burada görebiliyoruz. Şu şekilde batarya, ekran boyutu, işlemci hızı, bunlar property olduğu için İngiliz anahtarıyla tabii gösteriliyorlar. Kamera çözünürlüğü ve model direkt şey olduğu için neydi bunlar mesela? Düz özellik olduğu için o şey tuğla gibi gözüküyor burada. Fonksiyon, yani daha doğrusu metot böyle bir küp şeklinde gözüküyor. Telefon bilgilerini yazdırım metodu. Şimdi iOS için bunu yaptık. Android için bir şey yapmamıştık. O yüzden eğer Android deyip telefon 4 dersek, yine new Android dersek burada hiçbir şey göremeyeceğiz. Çünkü bir kalıtım işlemi yapmadık. Ve gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Sadece C#'ın kendi Metotları var. Hep sınıflar için tanımlanmış olan. Android için de aynı şekilde bir kalıtım işlemi yapalım. Şöyle. Şimdi Android cihazımızda da hepsini göreceğiz. Telefon 4'tü o da. Nokta dediğimizde evet, az önceki gibi bütün özelliklerin aktarılmış, kalıtılmış olduğunu görebilirsiniz. Şimdi ne demiştik? iOS ile Android'in en büyük farkı işletim sistemleri. Biz burada nasıl bir değişken oluşturabiliriz? Yine property diyelim. String diyelim. Tab tab yaptım. iOS versiyonu diyelim. Şöyle de bir ayrıyetten özellikleri olsun. Android içinde ne diyelim? Yine property şeklinde oluşturalım. String. Şuradan Android versiyonu olsun. Şimdi buraya geldiğimizde telefon 3 dediğimiz zaman, nokta koyduğumuz zaman şöyle aşağıda burada iOS versiyonu var property şeklinde ama Android versiyonu yok çünkü o telefon 4'te. Onu da hemen şöyle gösterelim. Burada da Android versiyonu var property şeklinde tanımlandı. Kendi özelliklerini de yani ekleyebiliyoruz. Bir kalıtım yaptıktan sonra kendi özelliğini yine üstüne ekleyebiliyoruz sınıfa. Sadece kalıtıldığı sınıfın özelliklerini taşımak zorunda değil. Ayrıyetten kendi özelliklerini de taşıyabilir. Ardından şöyle bir mesela yine bilgi yazdırma metodu oluşturalım. iOS bilgi yazdır diyelim. Şu şekilde açalım. Console write line. Mesela gördüğünüz gibi burada ekran boyutunu yazdırabiliyoruz. Çünkü telefon sınıfında var. Hatta şunu şöyle şu metodu direkt böyle kopyalayıp alırsak buraya. Nereyi kopyaladım? Nereye kadar? Bütün şeyi kopyalamayayım da sadece write line kısmını kopyalayayım. Metodunu kopyalayayım. Şöyle yapıştırırsak buraya. Gördüğünüz gibi hiç sorun çıkarmadan çalışıyor. Bir de üstüne biz ne yazdırabiliriz burada? iOS versiyonunu yazdırabiliriz. Şöyle iOS ya da küçük yazdırayım. iOS versiyon deyip artı deyip iOS versiyonu diyebiliriz. Sıkıntı çıkarmadan. Aynı şekilde Android için de bunu yapabiliriz. Yine kopyalamıştık zaten onu. Şuraya gelip public void Android bilgileri yazdır diyebiliriz. Şöyle. Sonra bunu açıp console write line'ımız hazırda. Buraya artı alt satıra geç. Bir de bize Android versiyonunu yazdır diyelim. Buradan artı deyip Android versiyonu diyebiliriz. Bu şekilde. Şimdi bunları gelip main metodumuzun içinde deneyelim. Örneğin telefon 3 nokta Hemen gelelim şuraya. Öncelikle bir telefon için mesela iOS versiyonunu verelim. iOS versiyon, iOS, iOS ya da nasıl tercih ediyorsanız iOS versiyonu 14 olsun. Noktasından sonrasına karışmayayım ben şimdilik. 14 diyelim bunun versiyonuna. Telefon 4 için versiyon vermeyelim. Onu da yazdırmasın. Telefon 3 nokta iOS bilgi yazdır diyelim. Bir de telefon 3 nokta 3 nokta telefon bilgilerini yazdır diyelim. Şurada şöyle bir şey yapacağım ben bir de. En başlarına da bir alt satır ekleyeyim ki karışacaklar çünkü diğer türlü. Şöyle, şöyle. Hatta iki tane ekleyeyim bunların başlarına karışmamaları için. Buraya da bir tane daha alt satıra geçme ekleyeyim. Bir de telefon 4 için nokta Android böyle olmasın. Android bilgileri yazdır diyelim. Şimdi kalıtımdayız zaten startup projesi olarak. Bunu bir derleyip çalıştıralım bakalım. Şimdi öncelikle telefon 2'yi yazdırdı bize. Ekran boyutu yok, kapasitesi yok. İşlemci hızı default olarak işlemci yok demiştik. Onu yazdırdı. Modelin defaultunda model yok demiştik. Kamera çözünürlüğünde 12 megapikseli biz burada verdik telefon 2 için. Ardından ne oldu? Şu metot iOS bilgi yazdır. Ekran boyutu yok, pil kapasitesi girmedik. İşlemcisi olmadığı için işlemci yok dedi. Modelini yazmadık. Bunu verdi. Çözünürlüğü default değerini, yani çözünürlük bilinmiyor dedi. Ardından iOS versiyonu biz girdik şurada 14 diye. Burada bize 14 yazdırdı. Telefon bilgilerini yazdır metoduyla yazdırırsak telefon 3'ü. Bu sefer iOS versiyon kısmını yazdırmayacak. Çünkü telefon bilgilerini yazdır metodunda öyle bir kısım yok. Yani şu metotla aynı. Öyle bir kısım olmadığı için onu yazdırmadı. Son olarak Android bilgilerini yazdır metoduna girdik. Ekran boyutunu, pil kapasitesini yine bunları vermedik. Default değerlerini yazdırdı. Bunların default olmadığı için null, yani boş yazdırdı. Son olarak Android versiyonunda bunun girmediğimiz için bir şey yazdırmadı.